Herkese selam. Bugün sizlerle tarihin pek de bilinmeyen ama bir o kadar da önemli bir anına, adeta bir imparatorluğun temelini sağlamlaştıran bir olaya bakacağız. Konumuz Eskişehir'de kazanılan o sessiz zafer. Şu cümleyle başlamak istiyorum. Tarih, çoğu zaman sessiz kazanılan mücadelelerle yön değiştirir. Bu bugünkü konumuzun özeti aslında. Çünkü bilirsiniz, bazen en büyük değişimler öyle büyük gürültülerle, şanlı savaşlarla değil, tam tersine akıllıca atılmış sessiz adımlarla gelir. Peki madem öyle, Osmanlı İmparatorluğu'nun en önemli sessiz zaferlerinden biri neydi dersiniz? İşte o pek bilinmeyen ama imparatorluğun kaderini çizen mücadele bin üç yüz altmış üç yılında Eskişehir'de yaşandı. Hadi şimdi o yıllara gidelim, bin üç yüz altmış üçe. O dönemde Sultan birinci Murat yönetimindeki Osmanlılar yüzünü Avrupa'ya dönmüş, durmadan ilerliyor. Ama bu ilerleyişin arkasında çok büyük bir risk vardı. Hani bir ordunun en zayıf anı olur ya, işte öyle, arkaları yani Anadolu tarafı tamamen açıktı. Bakın, o dönemdeki stratejik ikilem tam olarak buydu. Bir yanda hedef Avrupa, yani Rumeli'ye, Balkanlara kök salmak, diğer yanda ise arkanızda, yani Anadolu'da sizi sürekli rahatsız eden düşman beylikler ve tabii ki Bizans'ın desteklediği güçler var. Şöyle bir düşünün, ileriye doğru koşuyorsunuz ama arkanızdan her an bir saldırı gelebilir. Bu her komutanın kabusu olsa gerek. İşte tam bu noktada bütün denklemin merkezine Eskişehir oturuyor. Ama Eskişehir derken sakın aklınıza sadece bir şehir gelmesin. Hayır, burası adeta bir kilit taşı. Neden mi? Çünkü bütün önemli ticaret yolları, bütün askeri geçiş güzergahları buradan geçiyor. Yani Eskişehir'i kim kontrol ediyorsa Anadolu'daki bütün o arka cepheyi de o kontrol ediyordu. Bu sebeple Eskişehir'e yapılan harekat öyle şan şöhret için yapılan büyük bir fetih değildi aslında. Daha çok bir güvenlik operasyonuydu. Amaç imparatorluğun o zayıf kanadını sağlama alıp geleceğini güvence altına almaktı. Çok daha temel bir mesele yani. Peki karşılarında kim vardı Osmanlıların? Öyle tek, düzenli bir ordu beklemeyin. Daha çok Bizans'ın arkasında durduğu yerel beyliklerden ve unsurlardan oluşan bir koalisyon. Bunların en büyük avantajı neydi biliyor musunuz? Coğrafya. Bölgeyi avuçlarının içi gibi biliyorlardı. Porsuk Çayı, daracık geçitler, engebeli arazi, bütün bunları Osmanlı ordusunu yavaşlatmak, yıpratmak için kullandılar. Yani bu savaşı gözünüzde canlandırırken, hani o filmlerdeki gibi iki ordunun geniş bir ovada karşılaştığı sahneleri unutun. Gerçekte olan şuydu: dar vadilerde, pusu kurmaya çok müsait arazilerde geçen, sürekli hareket halinde olunan, daha çok gerilla taktiklerine benzeyen bir dizi sert çarpışma.
Atlar, okçular, piyadeler. Hepsinin amacı düşmanı yormak, kuşatmak ve en önemlisi de ikmal hatlarını yani can damarlarını kesmekti. Peki Osmanlılar bu zorlu araziyi ve taktikleri nasıl aştı? İşte zaferin formülü üç adımdan oluşuyordu. bir. Araziyi düşman kadar iyi bilen, tecrübeli akıncı birliklerini önden gönderdiler. iki. Düşmanı aç ve yalnız bırakmak için çevreyle bağlantısını yani ikmal hatlarını kestiler. Ve üç. Belki de en önemlisi, Sultan birinci Murad'ın komutasında ordunun disiplini bir an bile bozulmadı. İşte her şeyi değiştiren faktör buydu. Kaba kuvvet değil, disiplin. Osmanlı ordusunun o inanılmaz koordinasyonu ve ne olursa olsun düzeni bozmama kararlılığı, karşı tarafın bütün direncini kırdı. Çünkü disiplinli bir ordu karşısında dağınık güçlerin morali çabuk çöker. Ve öyle de oldu, savunmaları tamamen dağıldı. Ve zafer geldi. Peki bu zafer ne anlama geliyordu? Sadece bir savaşı kazanmak mıydı? Hayır, çok daha fazlası. Gelin şimdi bu zaferin Osmanlı'nın büyük stratejisini nasıl kökünden değiştirdiğine bakalım. bin üç yüz altmış üç, bu tarihi aklınızda tutun. Çünkü bu tarih Osmanlı için bir öncesi ve sonrası anıdır. Gerçekten de bu zaferden sonra artık hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Şu grafiğe bir bakın, durumu ne kadar net özetliyor değil mi? bin üç yüz altmış üç öncesi Anadolu'daki güvenlik seviyesi yerlerdeyken, zaferden sonra nasıl da tavan yapıyor? Artık o arka cephe tehdidi büyük ölçüde ortadan kalkmış, sırtları sağlamlaşmıştı. Bunun uzun vadedeki anlamı neydi peki? Şuydu, artık Osmanlı'nın gözü arkada kalmadan bütün gücüyle, bütün enerjisiyle Avrupa'ya yani Balkanlara yönelebilmesinin önü açılmıştı. O güvensiz yol artık güvenli bir otobana dönüşmüştü. Peki, bütün bu anlattıklarımızın bugünkü eski şehirle ne ilgisi var? Gelin şimdi o modern şehrin caddelerinin altında yatan o büyük mirasa bir göz atalım. Şu karşılaştırmaya bakar mısınız? Bir yanda bin üç yüz altmış üçün Eskişehir'i var, atnalı seslerinin, kılıç şakırtılarının yankılandığı bir imparatorluğun geleceğinin belirlendiği stratejik bir savaş alanı, diğer yanda ise bugünün Eskişehir'i, cıvıl cıvıl caddeleri, üniversiteleriyle yaşayan modern bir şehir ama işte o modernliğin hemen altında tarihin o büyük anının izleri, mirası yatıyor. Toparlayacak olursak, evet, Eskişehir Muharebesi'nin adı belki bir İstanbul'un fethi kadar, bir Mohaç kadar anılmaz. Ama bugün gördük ki bu zafer, Osmanlı'nın küçük bir beylikten bir cihan imparatorluğuna dönüşme yolunda attığı en kritik, en stratejik adımlardan biriydi. Gerçek bir sessiz zafer. Bitirirken aklınıza bir soru bırakmak istiyorum. Tıpkı Eskişehir'in Osmanlı'nın temelindeki o sessiz kilit taşı olması gibi, acaba bugün bizim dünyamızı, yaşadığımız toplumu, hatta belki de kendi hayatlarımızı ayakta tutan ama farkında bile olmadığımız o sessiz kilit taşları neler? Bence üzerine biraz düşünmeye değer.